Merhaba arkadaşlar, ben Fatma.
Ben de Melike.
Bugün sizlerle önünüzde gördüğünüz Jenga oynayacağız.
Evet.
Hadi taş kağıt makasımıza geçelim.
Tamam.
Taş, kağıt, makas.
Evet, makas.
Ben yendim. Melike hadi Kleopatra'yı başlat. Başlayalım.
Hadi.
Çekiyorum. Melike senden başladık. Hadi çek.
Güzel.
Çek çek çek. Aldık ve koyuyoruz. <laughs> Çok hızlı geçiyor değil mi? Su gibi geçiyor.
Evet.
Ben alamıyorum.
Şimdi
Şöyle alalım. Melike şimdi sende sıra.
Şimdi
Çok ayınıyor. Düzenli yarışmacı alıyorum.
sandım düşecek.
Şöyle düzeltelim. <laughs> Çok kolay ya benim için sen.
Evet.
Bu Jenga'yı çok kolay benim için.
Aynen.
Şöyle alıyorum.
Şurası çok hafif görünüyor sandım. Neyse oldu çabuk. Heh.
Melike yerinden buldu arkadaşlar. Tam da şuradan geçti. Oh, ikinci kattan. Oh, şu an çok korkuyorum. Oh, şu an çok korkuyorum arkadaşlar.
Tabii korkak.
Neyse alalım şöyle.
Sıra bende.
Evet.
Bu çok kolay.
<laughs> Melike nasıl koydun ya? Koyuyoruz ve kilometremiz şurada. Ve başlatıyorum. Şuradan böyle mi yapsam? Nereden alsam? Şu an kafam çok karıştı arkadaşlar.
Çabuk ol. Yoksa süre bitecek.
Nereden? Süre bitmez ki arkadaşlar.
Arkadaşlar biraz arıza çıktığı için özür dileriz. Telefonumuz biraz dondu. O yüzden videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.